Sıcak fondü yaptım da mutsuzluğa çok iyi geliyormuş, öyle söylüyorlar.
Sağ ol, çok düşüncelisin. Ama ben yorgunum, biraz uyuyacağım. Eminim çok güzeldir, sağ ol.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Lan fondücü. Burada fondü möndü yenmez lan.
Benim başka bir randevum var.
Ne demek randevu?
İki insanın sözleşip aynı yerde, aynı zamanda buluşmasına biz...
O kadarını ben de biliyorum. Yani randevunun ne demek olduğunu biliyorum. Açıklamana gerek yok da. Kimle ne amaçla nerede buluşacaksın onu merak ettim ben.
Sanırım avukatımı arayacağım. O gelmeden hiçbir soruna cevap vermek istemiyorum.
Nasıl ya? Bu tipsiz herif senin nasıl sevgilin olur ya?
Basbayağı sevgilim işte. İnsan nasıl sevgili olursa öyle.
Demek öyle ha?
Ne oldu? Şimdi bir de zeytinyağı gibi üste mi çıkacaksın? Adam gibi adam lazım bana. Öyle yarı yolda bırakıp gitmeyecek biri. Cesur biri.
<laughs> Ya sorgulamıyorum, soruyorum. Merak ettim ben. Tanıyor muyum o kişiyi? Kim yani?
Evet. Aynı mekanda çalışıyoruz.
Ya.
Ya.
Bülent Olmaz Başak'la buluşuyor. Diğer çocuklarla da bu böyle takılmaz. Ya inanmıyorum ya. Sen gidip onunla mı buluşacaksın? Ya ortaklığı falan mı kutlayacaksınız nedir?
Yeter artık.
Yalan mı? Korkak değil misin?
Nazlı yeter, yeter. Yeter artık. Yeter, kes.
Emre ben.
Hayat.
Her şeye tatlıyla başlayalım. Alır mısın?
Teşekkürler.
Yok şöyle şu tam tam şurası.
Tamam, tamam.
Yetti. Şöyle şöyle. Ha şurası. Ay İlayda Hanım iyi misiniz? Benim yanlışlıkla ayağım takıldı da siz iyi misiniz?
Ya, ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Bilerek yaptın.
İlayda niye bilerek yapsın? Ayağım takıldı dedi ya kız.
<clears throat> Muhabbetinizi bölmüyorsam asistanımı alabilir miyim? Biriyle tanıştıracağım.
Öyle mi? Nerede?
Orada.
Niye bilerek yapayım canım? Sanki sizi kıskanıyormuşum gibi.
Sen beni kıskandığın için mi yaptın yani bunu?
Aa, ne alakası var canım? Hayır yani ben sizi niye kıskanacakmışım? <laughs> Bizim aramızda kıskanacak bir ilişki mi var?
Aslı ben demedim ki kıskanıyorsun diye. Sen kendin söyledin.
Diyemezsiniz zaten. Kıskanmıyorum çünkü.
Benim karım başka bir herifle çıktı karşıma. Beline sarıldı. Sana dokundu. Hiçbir şekilde öyle gelemezsin hayatım. Anladın mı? Karşılaşsan da karşılaşmasan da hiçbir şekilde öyle giremezsin.
İşte o şekilde de değil ne Murat, o şekilde de değil.
Bana bak bana.
Siz evliliği çile olarak mı görüyorsunuz? Aman bunu nişanlınız duymasın sakın, çok üzülür bak ha. Ama bak ne güzel huyunuz suyunuz pek dengi dengine yani maşallah. Siz gidin nişanlınıza bakın öyle.
Aa, evet. Tapulu malı. Bu da tapum.
Tehlikeli karışım. Hem zeki, hem çekici, hem de komik.
Bak ya nasıl gülüyor.
Patron, patron yapma, yapma. O böyle rol icabı şey yapıyor, yapma.
Teo şimdi sana patlayacağım ha.
Hı? Aa, deliye bak. Fena yaparım seni. Ciddi misin? He. Bak zaten sinirim tepemde.
Hayatım.
Sinirim birinden çıkarasım var.
Hayat.
Bence sen benim Karadenizli damarıma basma. Giresun kösmeni bilir misin? Yürü git.
Hayat, hayat. Bilir misin şöyle?
Sen şimdi kıskanmıyor musun beni?
Kıskanıyorum.
Defne.
Aa, e, Selim bak şey, Ömer İplikçi, buranın patronu.
Ya biliyorum biliyorum, buranın sağlık işleri bizde. Ben seni görmeyi hiç beklemedim Defne burada ya. Ne kadar güzel sürpriz oldu değil mi?
Değil mi ya?
Evet.
Görürsün sen öküz. Savaş, ben seni zor durumda bıraktığım için özür dilerim.
Anlamadım.
Afiyet olsun. Gençler.
Biz Defne'ye çocukluk aşkıyız. Gerçi çocukluk dediğime de bakma yani, inanılmaz bir sevgililik. Sonra işte araya zaman girdi, işte biz taşındık falan derken görüşemedik, koptuk. Ama bugüne kısmetmiş değil mi Defne?
<laughs> Ya. Hı. Ee, çocukluk aşkı derken şey diyor yani. Böyle çocukluk salaklığı gibi bir, bir, bir şey söylüyor. Eniktik biz. O da işte sucunun oğlu.
Öyle mi? Manasız bir kıskançlığın da yeri değil.
Ben sana manalı bir kıskançlık yapayım o zaman canım. Bu ne şimdi? Yani böyle Yiğit'le görüşme öncesi, konuşmadan önce enerjimi depolamaya çalışıyorsunuz. Baş başa kahvaltı, göz göze, diz dize.
Nazlıcığım, Savaş'ın bir suçu yok. Kahvaltı etmeyi de ben istedim zaten.
Ay canım benim ya. Sen ne güzel savunuyorsun böyle sürekli sürekli Savaş'ı. Çok değer veriyorsun herhalde yani. Bir türlü vazgeçemedim. Bana...
Görüşelim ama Defne ya. Bence bu bir işaret bu arada. Ya bir de yetişkin zamanlarımızda deneyelim derim ben.
Ne diyorsun ya Selim?
Helal Defne, helal helal. E bir deneyin, bir görüşün bakalım bir de yetişkin zamanınızda.
Melisa sen bana şu Yiğit'in numarasını versene be.
Anlamadım, o niye?
Şöyle ki canım, Yiğit'i ben arayacağım, ben ikna edeceğim. Sen bu meseleden uzak duracaksın. Senin o ortamda bir işin yok.
Saçmalama Nazlı. Bak ben senin o çocukla muhatap olmanı istemiyorum ha. Ne yapıyorsun sen ya?
Savaş'cığım ben de senin birçok şey yapmanı istemiyorum. Ama sen hepsini inadına yaparmış gibi yapıyorsun. Yiğit'le konuşacağım ve bu meseleyi ben halledeceğim.
Öyle mi?
Hı hı.
Efendim iş? Daha tabii tabii alırız. Yoldayız zaten. Şükrü, şirkete gitmeden bir izi alalım otelden.
Ee, dün gece sizi bıraktığım yerden değil mi?
Evet.